Bir tane daha değiş bakalım ne olacak?
Nasıl?
Değiş bakalım, bir daha değiş. Aynen. Aynen olabilir. Bir gir bakalım, bir daha yap.
3, 2, 3, 4.
Aa, bu imkansız.
Buradan o zaman şeyden giriyor.
Çok kalın. 25 Dadaş Fatoş. Teşekkür ederim Lale için. Fatoş.
Evet.
Ben sana bunun akorlarını bulayım. Nasıl bulacağız bilmiyorum ya.
Vallahi ben çöz.
Ha?
Şey bulamadım ben o yüzden. Sen bulmaya çalış al.
Vallahi ben bulamıyorum.
İsmini söyle ben de arayayım lan.
Çavraşam.
Ne?
Le çavraşam. Ya o yok
Leçavreşem değil
Kanka al sen
Ayşe.
oğlum.
yaz.
Çav. Re.
Çav demek, göz demek, reş demek, kara demek.
Göz demek. Mın benim değil mi?
Men. Dilemin ne demektir?
Şahibedo mu söylüyor? Akorun Kurdi.
Kapalı.
Allah denedin mi?
<laughs> VP, sizde kesin VPN vardır ya.
VPN mi çalıştırsak ne yapsak? Bende VPN var ya.
<laughs> Ayşegül! Ayşegül teşekkür ederim hediye için. Amerikan dublaj.
Yok sayfa kapanmış kanka, onunla alakalı değil.
Sayfa boom.
Ha buldum buldum.
Yemin et.
Vallahi. Bir saniye.
Az daha yaklaş ya, gel bakalım yanıma gel ya.
Geç. Bak şimdi şuna bak.
Neler oluyor hayatta?
Bence bir iki ton düşürmemiz lazım. Bir ton, bir yarım ton.
Bu değil oğlum.
Bu değil mi?
Bu değil lan.
Ben de bunu çalıyorum.
Hayır.
<laughs>
Bunu mu çalıyorsun? Allah seni kahretmesin. Yarım saat yanlış. Oğlum şey var ya.
Tamam şarkıyı biliyorum ama akorunu pek net değil bende.
Bunu mu çalıyorsun? Yok arkadaşlar, yok.
Ya şunu çalalım ya.
Yok arkadaşlar, onu bulamadık.
Vallahi.
Akoru bozulmuş. Akor yok. Yat şakası mı yapacaksın? Ya nasıl yapabilirsin? Ben buradayım, görüyorum.
Bak. Tam senlik.
Osman Karataş teşekkür ederim. Bu ne?
Tam senin üstüne.
Aa kanka çok ağır. Biraz da şey yapmamız lazım.
Tam işte.
Kanka çok ağır gelir bu yayına. Dur bakalım.
Öyle mi diyorsun?
Dur ben bulacağım şimdi. Popüler akorlar.
Çok güzel söyledin geçen de.
Thank you. Berat Avaş teşekkürler. Gülsüm sağ ol.
Oo Rüzgar Bey gözlükler yakıyor.
Kör olmaya çalışıyorum.
Ne söyleyeyim? Teşekkürler. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu yayın rahat 400K'yı alırız biz büyük ihtimalle. Bu rekoru da kıracağız ya sanırım.
Var var.
Ama biraz coşması lazım.
Ayıcıklı olacak işler değil bunlar.
Samet teşekkürler. Ayıcıklı olacak iş değil evet birazcık.
Böyle para yağmur ve su.
Muhsinoğlu ayıcık için teşekkürler. Berat teşekkürler.
Hadi bulamadın mı?
Vallahi kimse bir şey yazmıyor.
Bir tane şarkı vardı, o nasıl olur lan?
Onu demiyor ki.
Hayır onu demiyor biliyorum da bunu da söyleyebiliriz diye bir seçenek olarak sundum.
Onu demiyorum ya.
Cellat'ın abisinden bir para yağmuru geldi.
Versene.
Avatarım neler geldi. Dolaba çiftesi koriti. Ne yaparsak eğlenirsiniz? Yayın basarsak mı eğlenirsiniz? Oğlum şeytan diyor tüm yayınları bas. Yağmur için teşekkür ediyorum. Cellat'ın abisinden bir para yağmuru daha yalnız. Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Kayığa da binsem götürür. Hey canım hey, benim de bu cihana gelişim. Hey canım rinnanay rinna rinnanay.
Sırdan ötürü.
Nereden ötürü. Hey canım hey. Aa, unuttum sözlerini.
Tamam sen bana da göster, kendim de bana.
Ha.
Denizin ortasındayım.
Ceren Yaldeze, Ayıcık için teşekkür ederim.
Denizin ortası.
Hey canım rinnanay rinna rinnanay. Mum yanar sofrasında.
Hey canım hey. Dıkşın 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 dıkşın. Kadir Seviz teşekkür ediyorum. Bozkurt Murat yapıştırıyorlar elini.
Sen şey mi açmışsın? O yüzden ekran kapanıyor.
Çalan soçeni protokolü. Sesinden gelinmez mi söyle cellat 12. Kadir Seviz teşekkür ederim.
Sende Cem Adrian var mı?
Cem Adrian mı? Kanka çok şey gider buraya.
Ha. Evet, çok ağır değil mi?
Çok yavaş gider.
Çok da ağır.
Aile Demir <coughs> teşekkür ederim.
Ha, buldum. Buldum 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 buldum.
He, ne buldum bak. Kızlarım nesi? Kızım. Canım kızım. Söyle canım kızım, ne istiyorsun? Ne istiyorsun canım kızım söyle. Ayla Demir, TikTok yeteneği için teşekkürler.
Buran telefon nerede?
Gel barışalım artık. İki gözüm seneler geçiyor.
Aa, bu hangi şarkıydı?
Gönül ektiğini biçiyor. Ya böyle çıplak sesle söyleriz de gerek mi duymuyoruz arkadaşlar? Nedir bilmiyorum ama.
Yani.
İki gözüm seneler.
Boş ver onu, boş ver.
Onu beş boş mu diyorum?
Boş ver, boş ver.
O bildiğim yok o zaman. Şaşırdım.
Aynen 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 aynen.
Ez kuştum tez kuştum resrine, dilim gazete bibine, kulil kazane.
Ya ben değil mi? Yalan konuşmuyorum Ben miktarını biliyorum işte.
Çok güzel bir şarkı.
Evet.
Ben ya şimdi tam hatırlamıyorum ama var yani bir şeyler.
Ez kuştum demek ne demek? Öldürdün beni zalimin kızı. Hey. Oo, ayıcık geldi Gülsüm'den.
Abi
Oo, Gülsüm'den ayıcıklar. Oo, Gülsüm'den ayıcıklar.
ya benim pek alakadar etmez.
Bu ne?
Ben bir kere sordum, sen işte
Ben bunu bilmiyorum.
git ya, değil mi?
Bunu kim söylüyor?
Vallahi bilmiyorum.
Abi ama ben bundan sonra hani bunu her yerde de söyleyeceğim.
Kim söylüyor? Bilmiyorum ki aga.
Yok.
Bu ondan eski ya bu arada.
Yok yok, şöyle ben zaten bu saatten sonra şöyle
Kurt musun? Kurt değilim, Kürdüm. <laughs> Öyle yazmış ki.
bana cidden yaşıtlardan tamam mı?
İleri yazmamış, kurt musun diye okudum.
Bana cidden abilik yapmayan kimseye abilik yok.
Ha bu arada yanlış anlamayın, kurt değilim Kürdüm dedim de çok yanlış anlaşılacak, çok müsait bir şey yanlış anlaşılma.
Bana abilik yapmayan abi değil yani.
Yani kesinlikle öyle bir şey yok.
Oo.
Hayır öyle bir şey demedim arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey demedim.
Oo.
Kürt müsün yazacağına noktaları koymamış, kurt musun yazmış. Ben de direkt kurt musun diye okuduğum için <laughs> sonra anladım sorunun doğruluğunu.
Öyle zaten.
Oo.
Sorun yok.
Bu da ağır ama hoş.
Tamam kanka.
Aç tamam bakalım, hadi benim tondan ver.
Sen hadi tonu ne? Re mi? Bir saniye. Hayır, bir saniye.
Kapanmaz yarayım.
Bir saniye bakayım.
Göz göre.
Bir saniye. Sen bayağı bir saniye.
Bu tonu bul. Göz göre göre yandı yıllarım.
Sen bir saniye. Sen midesin.
Ha, tamam. Şeydesin. Bir ton yukarıdasın sen.
Sana hiç değmezmiş. Böyle söylememiz lazım yani.
Orada bir Tamam, bir ton yukarıdasın o zaman sen.
Oo, cellat sesi ne kadar güzel.
Bak sen buradasın. Bakayım.
Ver bir. Az önce güzeldi ya.
Kıskanırım göz.
Göz göre. Bir yukarı.
Evet buradasın. Bir yukarı derken?
Bir yukarısı. Göz göre. Nereden? Buradan mı yapıyorsun?
Hayır, göz göre göre.
Göre yandı yıllarım. Gönlümde açan bir gonca.
Bak şey yap.
Bunu bir şekilde yap.
Hayır, hayır yükseltmedik ya. O yüzden.
Baba korona testim pozitif şekilde. Geçmiş olsun Cem kızım.
Ha. Direkt kapanmazdan gir. Do,
Kapan
Yok. Yok oradasın.
öleyim.
Sen buradasın.
Neredeyim?
Sen buradasın.
Ah bu ne?
Kapı.
Oğlum çok kalın. Kapanmaz yarayım.
Hayır hayır kalın değil. Bak sen az önce buradan çaldın, üstünden çaldın, buradasın.
Az hızlı bir şey bul ya, böyle eğlenceli bir şeyler olsun.
Bak vereyim ben sana tonu.
Dur bak şimdi. Bu nereden başlıyor şu an?
Kıskanırım.
He. Göz göre göre yandı yıllarım.
Ya. Dedim ya sana. Bir saniye. Aha buldum. Hadi şimdi gir.
Nereden gireceğim?
Baştan gir istersen.
Tamam. Tamam deneyeyim mi? Aa, evet güzel buton. Tamam başlıyoruz şimdi. Az ses bir de. Ses verirsen teşekkürler.
Sen la diye söylüyorsun.
Tamam aynen.
Unutma. La diyesin sen.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni. Böyle olsun istemezdim.
Görmüyor.
Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni.
Olsun bana.
Sun bana seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Sana hiç değmezmiş tertemiz duygularım. Geç de olsa
Görmüyor.
öğrendim. Kapanmaz Gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Oh hey, oh hey.
Gönlümde açan bir gonca gül olmadan kırıldı senin eserin bu yorgun yıllarım.
Ha.
Kapanmaz.
<laughs> Sen tekrar. Neyse.
Yavaş yavaş versene şunu.
Tamam. Şöyle gireyim.
Geç de olsa öğren.
Sen baştan girmen lazım benim girmem için.
Meleklerin teşekkür ederim müzikler için.
Kapanmaz yarayım.
Az önce çaldığın ton bu değildi ki.
Kapanmaz yarayım.
Yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım. Gönlümde açan bir gonca gül olmadan kırıldı senin eserin bu yorgun yıllarım. Senin eserin bu yorgun. Allahsızım. <laughs> Evet, zaten yayının kapanmasına yavaş yavaş yaklaşıyor. Oğlum 12 dedik, 12-11 olmuş saat.
12 11 olmuş.
Uy.
Evet. Bugünkü
Oğlum. <laughs> Oğlum vallahi kıracaksın ha şunu.
Gülsüm teşekkür ederim. Benim Eskişehir'de bir tane var, 3 metre oluyor. Onu diyeyim buraya gönder.
Şey mi? Bu da yükseliyor.
Kanka 3 metre oluyor.
Bu 2 metre rahat oluyor bu.
Tom John Light. Sen ne yapıyorsun çocuk, efkar yaptım. Üstten mesaj atıyorlar. Ay şakaydı. Gönül bu sevdada. Tom John Light. Tamam, Tom John Light hediye atmayı bıraksın, yayını kapatacağım. Ay yeter.
Sen Tanrı'dan hediye.
Halil Sol teşekkür ederim. Hayırlı gece. Yayının sonuna doğru gelmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Çok yavaş.
Bazen sen savurulmaz. Bak tam sonun ha.
Samet bilmiyorum ki şarkıyı. Dinliyorum ama hiç bilmiyorum.
Aa.
Müslüm Akça konser için teşekkür ederim.
Bak şöyle.
Samet Ayıcık için teşekkür ederim. Ben ona girerim biliyor musun? Aynı girişi yapsana.
Ney hangisi?
Az önceki aynı girişi. Ne?
Şarkıya mı?
Aynı girişi.
Sen Tanrı'dan hediye.
Yo yo. Çizdim kendi aklımca. Ona girerim ben ona.
Ha, o öyle.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında.
Ben az önce bunu çalacaktım.
Oğlum bu adam İngiliz, dur dur, bunu bildiği dilden çalmak lazım. Gift gift. Gönder. Gönder.
Aa, ne olmuş lan bu? He, doğru doğru. Üst tel yok. O yüzden sıkıntı.
<laughs> Evet. Miteli yok.
Sweet dreams and made of these. Gönder gönder.
Yok.
Bak bildiği dilden çaldım ya, nasıl ayıcıktan yükseltti. Daha saatte az önce görmedim sanma. Bir hasretlik hüzün vardı.
Onu oradan çalma. Heh. Oy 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 oy.
Bu kaçıncı terk bu? Yalancı rüzgar. <laughs> Böyle kaldı rüzgar.
Ay.
Hiç beklemiyordum. Rüzgar. Hello. Tom John Light. Ayıcık için thank you bebeğim. Hadi sol. Ne çalsak lan? Ne çalalım?
Ne alaka?
Beni sen inandırı çalsana.
Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada.
Vay be sesim kardeşim ya.
Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerin kopar burada. Yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün ayak sesiyim. Olmaz Nalan.
Bak.
<laughs> Nasıl beklediniz? Beklediniz, doğru söyleyin. Selcan.
Niye böyle bir şey yaptın?
Bak ben yara gibiyim.
Oha.
Ben var ya şey yaparım bunda.
Çıksana bir.
Gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim.
Oha. Adam nerede ya?
Ömründe bir kara meleğim Nalan. Yara gibiyim. Gönlündeki yarayı kapat ne olur.
Sen.
Lan bak ne oldu? Kafana vururum vallahi gitara. Evet. Arkadaşlar yayını kapatma saatimiz gelmiş bulunmakta. Yayını kapatıyorum. Bu yayın çok eğlenceli olmadı ama konuşmak istediğimiz son bir kez bir daha konuşuyorum ve yayını kapatıyorum.
İnsanlar yapmaması gerektiği şeyleri yani yapmadığı bilinen insanlar zaten hani yapmaz denilen insanlar yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü para lazım. Yeni girenler için bir daha anlatıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar. İnanmayın. Duygularınızın sömürülmesine karşı koyun. Duygularınızın sömürülmesine karşı koyun. Normalde engellenen kızlarımla neden şimdi konuşulmaya çalışılıyor bilmiyorum. Fakat bir şey diyemiyorum o konuda. Şuna geçelim. Arkadaşlar şu an şöyle bir savaş başladı. Markayla anlaşayım. Birine sallayayım. Onun takipçilerinin duygusunu sömürüp kendime çekeyim. Marka da kazansın, ben de para kazanayım kafasındalar. Bunu sakın unutmayın. Kimsenin duygu sömürüsüne de boyun eğmeyin. Yani duygunuzu sömürmesin kimse, yani sömüremesin. Zamanında olanları unutmayın sadece. Geçen story'imi attığım ve şimdi bu akşam story'imi attığım canlı yayını iyi hatırlarsınız. Şimdi bu arada Instagram'a geçiyoruz. Instagram adresim Cellatiniz biliyorsunuz zaten. Orada 610 bin falan olduk. Daha da kocaman kocaman büyüyor ailemiz. Takip etmiyorsanız da takip etmeye gidebilirsiniz. Yıldız Mustafa son golleri atıyorlar. Para yağmuru için teşekkür ederim. Şimdi bu yayındaki ve daha önceki yayınlarda olan komik anlar, güzel anlar işte fark etmez. Kaçırdığınız yerlere ben size editli bir şekilde olanları da story'me atacağım şimdi. Hepinizi bekliyoruz. Koşun Instagram story'me gelin. Kapattım yayını. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Pat. Sarılacağım. Sarılmadan kapatmam. Ay özlemişim kızım. Allahsızlar. Sizi gidi münafıklar. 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 Siz yayına mı geldiniz ha? Yayına mı geldiniz? Sizi çok özledim. Şimdi koşun Instagram'a geçelim. Instagram'da storylere bakalım. Ben de storylere bakayım ve atayım birkaç tane izlemeniz için. Geçiyorum ben, yayını kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın da yayın olur büyük ihtimalle. Diğer günde, diğer günde, diğer günde evimi tutuyorum artık. Yayınlara başlıyoruz. Öptüm.